Merhaba ve İngilizce'de en sık kullanılan fiiller serisinin sekizinci bölümüne hoş geldin. Bu videoda yine on iki tane fiili ikinci halleriyle birlikte ve örnek cümlelerle gösteriyorum. Ayrıca burada gösterdiğim her fiili üçüncü haliyle birlikte yazılı olarak web sayfamda bulabilirsin. Gerekli bağlantılar bu videonun altında olacaktır. Evet, hadi başlayalım. İlk fiilimiz İngilizce'de üretmek anlamına gelen to produce fiili. Produce düzenli bir fiil ve ikinci hali produced. Örneğin araba üretiyorlar. They are producing cars demek. Dün ekmek ürettiler. They produced bread yesterday demek. Veya makine makarna üretir. The machine produces spaghetti demek. İkinci fiilimiz İngilizce'de uzanmak, sermek veya dökmek gibi anlamlara gelebilen to lay fiili. Lay düzensiz bir fiil ve ikinci hali laid. Örneğin leopar taşta uzanıyor. The leopard is laying on the stone demek. Sahilde uzandılar. They laid on the beach demek. Veya asfalt döküyorlar. They are laying asphalt demek. Eğer İngilizce'de ben uzanacağım gibi bir şey demek istersen lay down kalıbını kullanmalısın. Örneğin ben beş dakika uzanacağım. I'm going to lay down for five minutes demek. Üçüncü fiilimiz İngilizce'de örtmek veya kaplamak anlamına gelen to cover fiili. Cover düzenli bir fiil ve ikinci hali covered. Örneğin yapraklar yolu örtüyor. The leaves are covering the road demek. Ev karla kaplı. The house is covered with snow demek. Veya çilekleri çikolatayla kapladı. She covered the strawberries with chocolate demek. Dördüncü fiilimiz İngilizce'de ağlamak anlamına gelen to cry fiili. Cry düzenli bir fiil ve ikinci hali cried. Örneğin ağlıyor. She is crying demek. Sıradaki fiilimiz İngilizce'de kazanmak anlamına gelen to win fiili. Win düzensiz bir fiil ve ikinci hali won. Örneğin maçı kazandılar. They won the match demek. Altıncı fiilimiz İngilizce'de hasar vermek veya zarar vermek anlamına gelen to damage fiili. Damage düzenli bir fiil ve ikinci hali damaged. Örneğin çatıya zarar verdiler. They damaged the roof demek. Veya deprem binalarda hasar meydana getirdi. The earthquake damaged the buildings demek. Yedinci fiilimiz İngilizce'de işaretlemek anlamına gelen to mark fiili. Mark düzenli bir fiil ve ikinci hali marked. Örneğin tahtayı işaretledi. He marked the wood demek. Sıradaki fiilimiz İngilizce'de yanmak veya yakmak anlamına gelen to burn fiili. Burn düzenli bir fiil ve ikinci hali burned. Örneğin gazete yanıyor. The newspaper is burning demek.
Mum yandı, the candle burned demek. Veya bütün para yandı, all the money burned demek. Dokuzuncu fiilimiz İngilizce'de aramak veya çağırmak anlamına gelen to call fiili. Call düzenli bir fiil ve ikinci hali called. Örneğin arkadaşını arıyor. He is calling his friend demek. Call ayrıca hitap etmek anlamında da kullanılıyor. Örnekle daha iyi açıklayabilirim. Örneğin they call him X, ona X diye hitap ederler demek. Veya I am called the destroyer, bana yok edici derler demek. Onuncu fiilimiz İngilizce'de yapmak veya üretmek gibi anlamlara gelebilen to make fiili. Make düzensiz bir fiil ve ikinci hali made. Make fiili sürekli olarak karşına çıkacak ve çok değişik anlamları var. Örneklere bakalım. Adam vazo yapıyor. The man is making a vase demek. Mustafa omlet yaptı. Mustafa made an omelet demek. Ortalığı dağıtıyorlar. İngilizce'de they are making a mess demek. Kameraya ayarlamalar yapıyor. She is making adjustments to the camera demek. Araba U dönüşü yaptı. The car made a U-turn demek. Dediğim gibi make fiili karşına değişik şekillerde çıkacak. O yüzden anlamadığın bir durum olduğunda üzülme ve onu öğrenmene bak. Zamanla tüm anlamları oturacaktır. Evet, sıradaki fiilimize geçelim. Bu fiil İngilizce'de istemek anlamına gelen to want fiili. Want düzenli bir fiil ve ikinci hali wanted. Örneğin çocuklar oyuncak istiyor. The kids want a toy demek. Son fiilimiz İngilizce'de uzanmak veya ulaşmak anlamına gelen to reach fiili. Reach düzenli bir fiil ve ikinci hali reached. Örneğin adam dağın tepesine ulaştı. The man reached the top of the mountain demek. Papağan yemeğe uzanmaya çalışıyor. The parrot is trying to reach the food demek. Veya köpek sosise uzanmaya çalışıyor. The dog is trying to reach the sausage demek. Evet, İngilizce'de en sık kullanılan fiiller serisinin sekizinci videosu bu kadar. Burada gösterdiğim fiilleri, fiillerin üçüncü hallerini ve örnek cümleleri web sayfamda yazılı olarak bulabilirsin. Gerekli yazıya ulaşmak için buraya tıklayabilirsin veya bu videonun altından gerekli bağlantıları bulabilirsin. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.